Türkiye'nin jeolojik mirası. Kırmızı Vadi, Narman, Erzurum. Yaklaşık 3 milyon yıl önce Oltu Narman havzasını çevreleyen dağlardan akarsulara taşınan akarsu çökelleri havzalarda birikti. Biriken bu malzemeler zamanla yükselerek aşındı ve ortaya kırmızı aşınma şekilleri çıktı. Erzurum'un Narman ilçesi sınırları içerisinde yer alan 8 adet büyük ve uzun vadiden her biri bu kırmızı renkli aşınma şekillerini barındırır. Bu aşınma şekilleri peri bacası deniyor ama bunlar aslında yardang denilen özel oluşumlar. Bu oluşumların en güzel örnekleri Türkmenistan, Çin ve Narman'da gözleniyor. Gökyüzüne uzanan sihirli merdivenler kırmızı renkleriyle bölgedeki komşu kayalardan çözünen demir cevherinin yani hematitin yıllar içerisinde çökelim yapmasıyla beraber geliyor. Ve bu Narman'daki bu özel oluşum Türkiye'nin jeolojik mirasları arasında en önemli bir yerdir. Bunlara, jeolojik miraslara jeolojik sit alanı adı da verilir. Ben bunun ismine Türkçe'de bir isim koydum. Taşkam. Kimisi kabul eder, kimisi kabul etmez ama taşkam olduğunu bilelim. Jeolojik miras nedir? Önce onu da açıklamaya başlayalım. Türkiye jeolojik miras açısından dünyanın zengin ülkelerinden biridir. Peki jeolojik miras derken tam olarak neyi kastediyoruz? Yeryüzünün 4,5 milyar yıllık yaşam serüveni, yani jeolojik evrim sürecinde herhangi bir dönemde meydana gelmiş, gerek oluşum gerek bulunuş şekliyle ender bir doğal anıt olan, yani taşkam halinde bulunan, korunmaya alınmazsa yok olabilecek bölge, kayaç, fosil, mineral ve yeryüzü biçimlerine verilen genel isimdir. Jeolojik miras kavramı 1991 yılında birçok ülkenin katılımıyla hazırlanan Digine bildirgesinde bugüne giderek gelişim yaygınlaşmıştır. Bu miraslar ender görülen oluşumları ve her biri yeryüzünün geçmişi hakkında bize önemli şifreleri verir. Bu şifreler kayaçların içinde saklı, yer bilimciler bu şifreleri çözerek dünyanın geçmişi hakkında çok önemli bilgiler elde edebilir. Bu oluşumlar yok edildiğinde ise bu bilgiler bir daha geri dönmemek üzere silinmeye başlar. Yani aslında arkeolojide hatalı yapılan bir kazı ya da bir define hırsızlığı gibi bir şey yapıldığında arkeolojik olan tarihi esere geri dönüşü olmayan bir yıkım meydana getiriyorsa, jeolojik mirasları da yıkmak, tahrip etmek ya da onları korumamak aynı durumu insanlık için yol açar. Bir jeolojik miras öğesini ortaya çıkarılması için öncelikle yer bilimciler ve jeomorfologlar bilimsel çalışmalar yapıyor. Envanterin çıkarılması, zaman içinde o bölgenin jeolojik turizme kazanıp kazandırılmayacağını biliyor. Ve Türkiye'de yerel yönetimlerin bu çalışmalara soğuk baktığı da dikkat çekiyor. Bunun ana nedeni de yine jeolojik miras öğelerinin yeterince bilinmemesidir. Henüz daha yeni bir kavram olduğu için insanlar bunu daha gerçekten önemini kavramış değildir. Bu nedenle belediyelere yakın çalışmalar önem arz eder. Türkiye dünya çapındaki jeoçeşitliliğe sahipken UNESCO tescilli tek bir jeolojik parkın bulunuyor. Manisa'daki Kula Salihli'deki jeolojik parktır. Yani orada böyle volkanik tüflerden oluşan, volkanik kayalardan oluşan böyle ilginç bir yer vardır ve turizme kazandırılmıştır burası. Digne Bildirgesi'ni okuyalım. 13 Haziran 1991 yılında yayınlanan bildirge. İnsan hayatının bir kere yaşandığı kabul edilmesi gibi yerkürenin hayatının da tek olduğunu kabul edilmesinin zamanı gelmiştir. Birinci madde. Yerküre ana bizi beslemekle idame ettirmektedir. Her birimiz, hepimiz ona bağımlıyız. O bizlerin arasındaki bağdır. Evvel zamanda yerküreye Gaia Ana adı veriliyordu. Yerküre 4,5 milyar yaşındadır ve bu yaşamın gerilenmesi ve dönüşümünün beşiğidir. Uzun süre evrimi yavaş olgunlaşması içinde yaşadığımız çevreyi şekillendirir. Bizim tarihimiz ve yerkürenin tarihi çok yakından ilişkilidir. Onun başlangıcı bizim başlangıcımız, onun tarihi bizim tarihimiz, onun geleceği bizim geleceğimiz olacaktır. Yerküre bizim çevremizi oluşturur ve bizim beşiğimizdir. Bu çevre sadece geçmiştekinden farklı değil, gelecektekinden de farklıdır. Bizler yerkürenin sonu olmayan konuklarıyız sadece. Burada kaldık ve geçiyoruz. Yaşlı bir ağacın büyümesinin ve hayvanların Aynı şekilde hayatta kayıt tutması gibi yer kürede geçmişin anılarını kaydını tutar. Her kayıtlar hem yeryüzünde hem derinliklerindedir. Kayalarda ve kırlardadır. Bu kayıtlar okunabilir, dilimize çevrilebilir. Ağaçların kayıtları gövdelerindedir, hayvanların kayıtları fosillerindedir. Yeryüzünün kayıtları da bütün mineral ve kayaç oluşumlarındadır. Anılarımızı yani kültür mirasımızı korumak gerektiğinin her zaman bilincinde olduk. Şimdi doğal miras olan çevreyi korumamızın zamanı geldi. Yerkürenin geçmişi insanlığınkinden daha az önemli değildir. Şimdi onu korumayı öğrenmenin, bizden çok önce yazılmış olan bu kitabı okumanın zamanıdır. Bu bize kalan jeolojik mirastır. Biz yerküre ortak mirasımızı paylaşmaktayız. Biz her ve hükümetler, bütün hükümetler, her hükümetten bunu anlayın. Bu mirasın koruyucusudur. Teker teker her insan bilmelidir ki en ufak tahribat onu bozmakta, yok etmekte, yerine konulamaz kayıplara uğramaktadır. Her türlü gelişme bu mirasın eşsiz ve tek oluşuna saygı göstermektedir.